Arkadaşlar bugün tek bloktayız ama görmüş olduğunuz gibi önümüzde böyle etrafımızda bir sürü tek blok var ve yanımda Tarık var. Merhaba, ben varım. Bugün Tarık'la beraber arkadaşlar tek bloktayız. Hadi bakalım ilk bloğumuzu kırarak başlıyoruz arkadaşlar. Onu kırıyorum. Woohoo! İşte bu, bir tane odunumuz oldu. Evet, benim de bir tane odunum oldu. Hemen arkadaşlar şu odunları çeviriyoruz. 4 tane tahta yapıyoruz. Gel bakalım Tarık, aramıza köprü yapalım. Sağ olasın kardeşim, teşekkür ederim. Önemli değil, ne demek kardeşim. Şuraya atlayalım. Şöyle gidelim, şöyle gidelim, şöyle gidelim. Başka odun yok mu Tarık? Bilmiyorum, başka odun yok herhalde. <laughs> Tarık aman dikkat et kardeşim, düşme. Yok düşmem, merak etme. Aa, kum gitti. Evet, kum gitti kardeşim. Kumlara bayağı bir dikkat et. Kumlarda aşağı düşersin vallahi, bak bilgin olsun. Aa, şurada bir karpuz var arkadaşlar. Şöyle karpuzu yiyelim. Oo, 6 tane karpuz çıktı. Tarık da karpuz ister misin? Evet isterim, karnım acıktı. Gel de Tarık, atla vereyim sana. Tamam, atlıyorum şimdi. Atla bakalım Tarık. Aa! <laughs> Tarık atla dedim yani, aşağı atla demedim ki, buraya atla dedim kardeşim ya. Ne kadar noobsun ya. Tarık tam bir noob arkadaşlar, değil mi? <laughs> Çok noob biri. Tarık! Tarık neredesin? Arkadaşlar ben burada Tarık'ı nasıl bulacağım? Buradayım. Ha, neredesin? Oğlum sen nereden geldin? Geldim işte, gelirim oğlum, sen rahat ol sen. <laughs> Vay be arkadaşlar, Tarık'a bakın. Neyse abi, biraz daha odun kıracağız arkadaşlar. Daha sonra arkadaşlar bu odunlarla kendimize eşyalar yapacağız. Tamamdır, 10 tane odunumuz oldu arkadaşlar. Bunları çevirelim ve burada kendimize ufak bir ev yapalım Tarık. Aynen, kendimize ada oluşturalım. Oo, bu baltayı bana mı veriyorsun? Evet, hediyem olsun. Sağ ol kardeşim benim. Vay be arkadaşlar, Tarık arkadaşım bana balta hediye etti. Tabii oğlum, ben çok cömert bir insanım. Elim açık benim. İyi Tarık, elinin açık olmasına sevindim. Buraya arkadaşlar bir tane çalışma masası yapalım şöyle. Bildiğiniz arkadaşlar havada ev yapıyoruz, gördünüz mü? Şöyle arkadaşlar Tarık'a ve kendime kılıç yapacağım. Tamam Tarık, gel bakalım kardeşim. Ben de sana kılıç hediye ediyorum. Teşekkür ederim ama kabul etmiyorum hediyeni. Niye kabul etmiyorsun? Ben televizyon istiyorum. Tarık başlatma televizyonu. Nereden bulacağız televizyonu biz burada? Yo, buluruz. Baksana etrafta bir sürü blok var. Bence televizyon da vardır. Tarık saçmalama, ne televizyonu oğlum ya? <laughs>
Yardım edin.
O örümcek kızın sesi değil mi? Evet, örümcek kızın sesi.
Yardım edin, buradayım.
Neredesin? Neredesin? Oh, o ne arkadaşlar orada? Oh, örümcek kız orada, görüyor musunuz? Oh, evet orada gördüm ben. Hadi yol yapalım. Evet yol yapalım Tarık. Hadi kanka, onu kurtarmamız lazım bir an önce. Hadi Tarık gel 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 gel. Geliyorum, arkandayım arkandayım. Hemen arkadaşlar bakın abi, orada etrafında kötü adamlar var örümcek kızın. Kötü adamlardan örümcek kızı kurtarmamız lazım.
Hey sen de kimsin?
Asıl siz de kimsiniz? Ne yapıyorsunuz örümcek kızla?
Onu kaçırdık. Ha ha ha.
Tarık ne diyorlar, duyuyor musun? Kaçırmışlar, şimdi onların günlerini göstereceğim. Aman Tarık dur, sen bir şey yapma kardeşim. Sen düşersen sen yolunu bilmiyorsun. Sen merak etme, benim adım Rambo Tarık, izle şimdi. Tarık dur oğlum, dur dur. Al bakalım. Oo Tarık helal olsun.
İşini bitirin şunun.
Kurtar beni Tarık.
Kurtaracağım seni şimdi. Aa! <laughs> Arkadaşlar Tarık kötü adam attı, sonra kendine düştü.
Aşkım kurtar beni.
Merak etme örümcek kız, bekle kurtaracağım.
Sen de kimsin be?
Benim kim olduğumu şimdi öğreneceksiniz. Alın bakalım.
Aa!
İşte bu arkadaşlar, işte bu. Diğeri nerede? Diğerleri nerede? Hah, diğeri de orada arkadaşlar. Hemen şunun da içine bitirelim. Al bakalım.
Oo!
Örümcek kız iyi misin?
İyiyim aşkım, iyiyim.
Hemen sana yol yapıyorum örümcek kız, hemen yol yapıyorum. İyi misin örümcek kız? Seni kurtardık.
Evet iyiyim. Çok teşekkür ederim ya. Vallahi kurtardığınız için sağ olun.
Hadi gel örümcek kız, bizi takip et bak, bizim şurada base'imiz var, yani ana karargahımız var. Evet biz orada takılıyoruz, hadi gel bizi takip et.
Tamam geliyorum.
Abi bence var ya taş eşyalar yapmalıyız. O yüzden ben gidip birazcık taş kıracağım Tarık. Tamam kardeşim, ben de hemen kırıyorum. Hemen arkadaşlar şöyle birazcık taş kıralım, taşımız olsun. Tarık benim 11 tane taşım oldu. Senin ne kadar var? 5 tane. 5 tane mi? Oğlum ne kadar noobsun ya. Ben ne kadar taş kırdım, sen ne kadar kırdın? Yo ben noob değilim. Ben çok proyum ondan dolayı. He, pro olduğun için yavaş davranıyorsun. Tabii oğlum, profesyonel insanlar yavaş davranır. <laughs> Aynen Tarık, noob'um demiyor da.
Aşkım biz burada nasıl hayatta kalacağız?
Kalacağız işte örümcek kız. Bir yolunu bulacağız yani. Bak nasıl kaldıysak kalıyoruz. Evet örümcek kız, bak düşün, benim televizyonum yok, hayatta kalabiliyorum. Evet örümcek kız, bak Tarık bile televizyonsuz hayatta kalabiliyorsa sen de kalabilirsin.
Tamam şimdi inanmaya başladım.
Odamızı şöyle genişletelim arkadaşlar. Bayağı bir taş kırdım. Şimdi taş eşyalar da yapacağım. Al bakalım Tarık. Bu taş kazma senin, bu taş balta da senin. Teşekkür ederim birader. Televizyon olsaydı daha da mutlu olurdum. Hala televizyon diyor ya Tarık ya. Nasıl televizyon olur kardeşim? Hadi televizyonu buldun diyelim. Anteni nereden bulacaksın? Evet doğru söylüyorsun. Anteni bulamayız. Evet abi, anteni bulamayız yani. Ben birazcık demir kıracağım. Demir mi kıracaksın? Tamam kanka, ben de o zaman kömür kırayım. Tarık demir kırıyor arkadaşlar. Ben de kömür kırıyorum. Sonra demir ve kömürleri birleştirip kendimize arkadaşlar demir eşyalar yapacağız. Tarık ne kadar demirin var? Söylemek istemiyorum. Neden Tarık? Niye söylemek istemiyorsun? 10 tane. İyi, 10 tane iyi bulmuşsun. Ben hani 3 diyeceğim diye çok korktum. Ha? Örümcek kız bu ne?
Aşkım bende fidan vardı. Fidanı ektim böyle oldu.
Vay be, örümcek kız ağaç ekmiş arkadaşlar. Tarık görebiliyor musun? Örümcek kız senden daha çalışkan. Hı? Ne diyorsun birader? Ben çalışmıyor mu şimdi? Yo çalışıyorsun da yani örümcek kız senden daha iyi. Bak bir daha bana laf atma öyle. <laughs> Tamam Tarık, alındın mı kardeşim, alınma. Odamızı geliştirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle iki tane fırın koydum. Tarık sen de demirleri koyarsan iyi olur. Tamam kardeşim, koyuyorum. Koy birader demirleri, bakalım nereye koyacaksın Tarık. Şöyle koy arkadaşlar. Tamamdır abi, demirlerimiz ısınıyor. Hı? Tarık demirler nerede? Demir. Neresi demir bunu kanka? Bakayım. Aa, demir değilmiş. Tarık dalga mı geçiyorsun birader?
Demir zannettim. Allah'ım yarabbim arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Tarık ne kadar noob. Bir şey soracağım. Ne oldu Tarık? Ben biraz acıktım da bana yemek verir misin? Yok Tarık sana yemek falan. Yok sana yemek falan. Ne demir kırdım diyor. Aa vurma. Tamam aa. Allah'ım yarabbim örümcek kız görüyor musun ne kadar noob ya. Kırık taşları demir zannetmiş.
Evet aşkım, gerçekten Tarık çok noob.
Dur dur ısıtma abi, bak bu taşa bizim ne ihtiyacımız var? Ne yapalım bu taşı biz? Özür dilerim birader, açlık kafaya vurmuş. Belli birader belli, vurmuş açlık kafaya. Sana yemek bulmamız lazım. Nasıl yemek bulacağız ya? Oo, bak Tarık kardeşim görüyor musun? Demir bu. Ha, kafam karışmış. Bak bu normal taş, bu da normal demir. Bak görüyor musun arasındaki farkı? Evet şimdi anladım. O yüzden Tarık şimdi bana 20 tane demir getiriyorsun. Ceza. Niye? Getireceksin kardeşim. Hadi yürü. Tamam getireceğim. Aferin sana. Hemen arkadaşlar şu ağacı tekrar ekelim. Umarım tekrardan büyür örümcek kız.
Merak etme aşkım, ben dua ediyorum, büyür.
Dualarını eksik etme örümcek kız. Bizim ağaca çok ihtiyacımız var. Umarım bu ağaç büyür. Şöyle arkadaşlar adanın etrafını kapatalım. Şöyle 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 şöyle. Bildiğiniz arkadaşlar buraya uçan ada yapacağız. Tamamdır abi, çok güzel kapattık. Mükemmel oldu.
Aşkım oraya ne yapacaksın?
Örümcek kız ne yapacağım? Tabii ki de ev yapacağım. Burada sandıklarımız olacak.
Ha anladım.
Kardeşim. Ha? Tarık'ın sesi bu. Tarık nereden sesleniyorsun? Solundayım. Solunda mı? Buraya bak. Ha, ne var orada? Tarık ne oldu? Çabuk gel. Çabuk mu geliyorum? Tamam kanka dur geliyorum. Ne oldu? Baba. Ha, örümcek çocuğun sesi değil mi o? Oğlum baksana örümcek çocuğu kaçırmışlar. Hayır olamaz. Hayır.
Ha ha ha, biz çok güçlü kötü adamız. Hadi şimdi gel de çocuğunu al bakalım. Evet, biz çok güçlüyüz.
Tarık ne yapacağız? Ne yapacağımızı görmek ister misin? Ne yapabiliriz oğlum? Şunlara bak. Dur bir vurmayı deneyeceğim. Şuna bak, işlemiyor adam. Adama balta işlemiyor.
Ha ha ha, oğlum ben çok güçlüyüm.
<laughs> Arkadaşlar olamaz. Baba kurtar beni. Kurtaracağım oğlum, merak etme. Bak bende ne var? Ne var kardeşim? <gasps> Tarık sen ciddi olamazsın. Alın bakalım.
Hayır.
Tarık vur. Vur kanka vur.
Oo!
İşte bu Tarık adamsın kardeşim. Nereden buldun oğlum okveyi? Ben bulurum birader. Kurtaracağım şimdi onları. Al bakalım.
Oo!
İşte bu arkadaşlar. Tarık şu an onlara haddini bildiriyor görmüş olduğunuz gibi. Abi Tarık hepsini aşağı atıyor. Helal olsun Tarık sana abi. Onu da vur kanka, onu da vur. Al bakalım. Sonuncusunu da düşürdüm. Şimdi oğlunu kurtaracağım. Arkadaşlar her like Tarık'a bir teşekkür olarak sayılıyor. Tarık'a yorumlarda teşekkür edin. Sağ ol Tarık abi, hayatımı kurtardın. Lafı mı olur? Baba ben aşağı düşmekten korkuyorum. Oğlum merak etme bak Tarık abi sana yol yapacak şimdi. Ben size şimdi yol yapıyorum, gel bakalım. Hatta bak yapmış, gel bakalım oğlum. Geliyorum baba. Aman düşme, dikkat et. Aferin sana, böyle yavaş yavaş gel. Bak annesi kimi bulduk.
Aa oğlum.
Evet Anne. Vay be arkadaşlar, mükemmel oldu. Neyse abi şu büyümüş ağacı kıralım şöyle arkadaşlar hızlı bir şekilde. Oo, bir sürü odun çıktı. Şimdi var ya bundan bir de bir sürü fidan çıkar Tarık. Evet, bu fidanları ekeriz ve daha da fazla ağacımız olur. Evet Tarık, çok doğru konuşuyorsun kardeşim. Sen böyle doğru konuşmayı ne zaman öğrendin? Neden sordun? Çünkü çok doğru konuşuyorsun da ondan. <laughs> Neyse arkadaşlar, başka ne kırabiliriz? Başka ne kırabiliriz? Şu odunu da kıralım arkadaşlar şöyle. Oo, şurada bir kitaplık varmış abi. Kitaplığı da kırmak istiyorum. Gerçekten çok merak ettim abi. Oo, bal kabağı varmış. Bu bal kabağıyla Tarık'ı korkutacağım şimdi. İzleyin. Hemen abi Tarık'ın arkasından yaklaşıyorum. Bal kabağını giyiyorum. Aa, giydim arkadaşlar. Şimdi bakalım Tarık'ın tepkisi ne olacak? Gidiyorum arkasından, gidiyorum. Bı! Hı? Aa! <laughs> Tarık arkadaşlar bakın ne kadar korktu, gördünüz mü?
Aşkım ne kadar korktu.
Evet baba. Evet, çok korktu arkadaşlar. Her neyse canım aynen bir videonun daha sonuna gelelim. Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ferited ailesi sağda solda giden video var arkadaşlar. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda giden çıkan video lütfen tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bugün abi böyle garip bir tek blok dünyasında hayatta kalmaya çalıştık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yorumunuzu kalp bırakıyorum. Görüşürüz. Bay bay.